Bu ne rahatlık böyle Sena Hanım? Kimi bekliyorsun sen burada? Nereye geldik biz?
Doktora.
Hangi doktora? Diş doktoruna.
Diş doktoruna.
Evet, diş doktoruna geldik. Senin duygularını alalım.
Yok.
<laughs> Bakmayın aslında Aras çok stresli şu an, heyecanlı. Birazcık sanırım korkuyor. <laughs> Sıramızı bekliyoruz biz de. Gördün mü, doktoru gelmiş mi? Tamam. Senin de sıran gelecek birazdan.
Baba ilk kim?
Kimi çağırırlarsa randevunuz arka arkaya.
İnşallah beni çağırır ilk ya.
İnşallah, hadi bakalım. Korkmak yok. Bomba gibi giriyorsunuz.
İlk beni çağırır da ben atlatırım.
<laughs>
Ben de bakacağım.
Tamam kızım.